Sabah uyanıyorsun ama içinden hiçbir şey gelmiyor. Ayaklarını yere koyuyorsun ama sanki yerdeki o taş bile sen değilsin. Aynada kendine bakıyorsun, tanıdık bir yüz, tanıdık gözler. Ama içeride bir şey eksik. Sanki ruhun başka bir yerde yaşıyor, sen burada robotmuş gibi hareket ediyorsun. Yorgunum diyorsun herkese, çok yorgunum. Ama İbn Sina, o büyük hekim sana şunu söylerdi. Sen yorgun değilsin, sen yanlış hayatı yaşıyorsun. Selamun aleyküm, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız şey belki de hayatında duyduğun en rahatsız edici gerçek olacak. Çünkü yorgunluk dediğin şey aslında ruhunun isyanı. Bedenin sağlam, aklın çalışıyor ama ruhun, ruhun başka bir yerde olmak istiyor. İbn Sina bin yıl önce bu gizli işareti keşfetmişti. İnsanın en derin yorgunluğu vücuttan değil, ruhun yanlış yerde olmasından gelir. Sen kendi hayatının yabancısı olduğun için yorgunsun. Sabah kalktığında ilk düşüncen ne? Ah, yine mi bugün? Bu ruhunun fısıltısı. Ruhun sana diyor ki, bu benim hayatım değil. İş yerindeki toplantılarda oturuyorsun ama sanki cam arkasından izliyorsun her şeyi. Evde sevdiklerinle konuşuyorsun ama cümlelerinin arasından gerçek sen sızmıyor. Geceleri yatağa uzanıyorsun ama uykudan önce o tanıdık his geliyor. Ben ne yapıyorum burada? İbn Sina'ya göre bu yorgunluk aslında bir uyarı. Allah'ın sana gönderdiği en sessiz mesaj. Ruhunun doğru yolda olmadığını bildiriyor. Ama sen bunu yorgunluk sanıyorsun, dinlenmek istiyorsun. Oysa dinlenmek değil, değişmek gerekiyor. Çünkü yanlış hayatı yaşarken hiçbir dinlenme seni iyileştirmez. Hiçbir tatil, hiçbir kaçış, hiçbir eğlence o derin yorgunluğu alıp götürmez. Çünkü problem dışarıda değil, içeride. Sen kendi ruhunla aynı dili konuşmuyorsun. Peki nasıl anlarsın doğru hayatı yaşayıp yaşamadığını? İbn Sina der ki, doğru hayatı yaşadığında yorgunluk değil, enerji gelir. Çünkü ruhun ve bedenin aynı yöne yürür. Ama yanlış hayatı yaşadığında sürekli içsel bir çatışma vardır. Ruhun bir yöne, sen başka yöne gidiyorsun. Bu yüzden geceler uzun geliyor sana. Bu yüzden sabahlar ağır. Bu yüzden hayat bir yük gibi hissediliyor. Ama sen hala buradaysan demek ki içindeki o ses hala konuşuyor. Demek ki henüz kaybolmadın. Bugün kimseye söylemeden sadece kendin için düşün. En son ne zaman gerçekten heyecanla uyandın? Sen kendini kandırıyorsun.
Her sabah aynı rutini tekrarlıyorsun ama içinden bir ses, "Bu ben değilim" diye bağırıyor. O sesi susturmak için ne yapıyorsun? Daha çok çalışıyorsun, daha çok meşgul oluyorsun, daha çok yapacak şey buluyorsun kendine. İbn Sina'nın dediği buydu. İnsan ruhunun en büyük hastalığı kendinden kaçmaktır. Sen yorgun değilsin, sen kendinden kaçıyorsun. O toplantılarda oturduğunda aslında sorman gereken şu: bu konuşmalar benim ruhumu besliyor mu? Ama sormuyor çünkü cevabını biliyorsun. Hayır. O insanlarla zaman geçirdiğinde gerçekten sen misin orada, yoksa herkesin beğeneceği, kimseyi rahatsız etmeyecek bir versiyonun mu? İbn Sina der ki, sahte bir kimlikle yaşamak ruhun için en büyük işkencedir. Bir dakika dur, şu anda neredesin? Kim olarak yaşıyorsun? Ailenin istediği evlat mısın? İş yerinin beklediği çalışan mısın? Arkadaşlarının gördüğü kişi misin? Peki ya sen? Sen kimsin? Bu soruya cevap vermek zor geliyorsa, işte yorgunluğunun gerçek sebebi bu. Sen kendini bilmiyorsun. Daha doğrusu kendini bilmeyi unutmuşsun. Çünkü herkes sana kim olman gerektiğini söyledi, sen de dinledin. İbn Sina şunu söylerdi. Kendini bilmeyen insan sürekli başkalarının hayatını yaşar ve başkasının hayatını yaşayan insan asla huzur bulamaz. Şimdi hatırla, çocukken ne istiyordun? Kimse sana olmaz demeden önce neye koşuyordun? Hangi rüyalar vardı aklında? O rüyalara ne oldu? Büyüdüm diyorsun, gerçek hayat bu. Ama İbn Sina der ki, gerçek hayat ruhunla barışık olmaktır. Gerçek hayat her sabah Allah'a şükürle uyanmaktır. Gerçek hayat yorgun değil, amaçlı hissetmektir. Sen şu anda hangi hayatı yaşıyorsun? Bakıyorsun etrafına. Herkes aynı şeylerden şikayet ediyor. İş çok yorucu, hayat çok hızlı, para yetmiyor, zaman yok. Ama hiç kimse sormuyor, ben doğru yerde miyim? Çünkü o soruyu sormak cesaret ister. O sorunun cevabı hayatını değiştirebilir. Ve değişim, değişim korkutuyor. Ama İbn Sina'ya göre en büyük korku değişim değil, en büyük korku ölümünde geriye bakıp ben hiç yaşamadım demektir. Sen şu anda hangi korkuyu yaşıyorsun? Değişim korkusunu mu yoksa yaşamamış olma korkusunu mu? Bu gece yatağına uzandığında kendine şunu sor. Ben kim olmak istiyordum, kim oldum? Ruhun sana işaretler gönderiyor ama sen görmezden geliyorsun. O anlardaki nefes almakta zorlanıyorsun, sanki göğsünde bir yük var. O gecelerdeki saatlerce tavana bakıyorsun, uykun kaçıyor. O dakikalardaki ben ne yapıyorum burada diye soruyorsun. Bunlar yorgunluk değil, bunlar ruhunun çığlığı. İbn Sina bin yıl önce keşfetti. Ruh yanlış yerde olduğunda bedene hastalık gönderir. Sabah kalkamıyorsun, sürekli başın ağrıyor, midende hep bir sıkıntı var. Doktora gidiyorsun, stres diyor, dinlen. Ama dinleniyorsun, geçmiyor. Çünkü problem stres değil, problem sen olmayan bir hayat yaşıyorsun.
Şimdi düşün, en son ne zaman gerçekten enerji doldun? En son ne zaman yapacak çok şeyin olduğu halde yorgun hissetmedin? Muhtemelen o anlar gerçek seni yaşadığın anlardı. Belki sevdiğin birini dinlerken, belki kendi başına doğada yürürken, belki yaratırken, yazarken, hayal kurarken. O anlarda yorgun muydun? Hayır, çünkü ruhun doğru yerdeydi. İbn Sina der ki, insan doğru işini yaptığında Allah onun gücünü artırır. Yanlış işini yaptığında Allah onun gücünü çeker. Sen hangi durumdasın şu anda? Pazartesi sabahı düşün. Alarm çaldığında ilk hissin ne? Heyecan mı yoksa keşke cumartesi olsa mı? Bu, ruhunun sana gönderdiği en net işaret. Eğer her hafta sonu bitimine üzülüyorsan, eğer tatil bitiminde depresyon geçiriyorsan, eğer işe gitmek istemiyorsan, ruhun sana bir şey söylemeye çalışıyor. Ama mecburum diyorsun, faturalar var, sorumluluklar var. Doğru ama İbn Sina'nın öğretisi şu, mecburiyetler varken bile ruhunu besleyecek alanlar yaratabilirsin. Problem, sen hiç yaratmıyorsun. Tüm zamanını mecburiyetlere veriyorsun. Kendine hiç zaman kalmıyor. Ruhuna hiç alan açmıyorsun. Sonra da yorgunum diyorsun. Bir hafta boyunca kendini izle. Hangi anlarda gerçekten kendini hissediyorsun? Hangi anlarda robot gibi hareket ediyorsun? Farkı göreceksin. Gerçek kendin olduğun anlar çok az, robot olduğun anlar çok fazla. İşte yorgunluğunun sebebi bu. Çünkü robot olmak ruh için çok yorucu. Sen insan olarak yaratıldın. İnsan olmak, seçimler yapmak, hissetmek, yaratmak demek. Robot olmak sadece emredileni yapmak demek. Sen şu anda hangisinsin? İnsan mısın, robot musun? Bu gece kendin için on dakika ayır. Kimse görmezken, kimse duymadan sadece kendin ol. Herkes sana kim olman gerektiğini söylüyor ama kimse kim olduğunu sormuyor. Ailen diyor ki, iyi bir meslek sahibi ol. Çevren diyor ki, başarılı görün. Toplum diyor ki, normal ol. Sen de dinliyorsun. Çünkü karşı çıkmak zor, farklı olmak yorucu, yalnız kalmak korkutucu. Ama İbn Sina'nın keşfettiği şu, başkalarını memnun etmek için yaşayan insan sonunda hiç kimseyi memnun edemez, kendisi de dahil. Sen şu anda kimi memnun etmeye çalışıyorsun? Anneni mi, babanı mı, eşini mi, patronunu mu, arkadaşlarını mı, komşularını mı? Listeyi uzatabilirsin ama listede bir isim eksik, sen. Kendini memnun etmeyi ne zaman deneyeceksin? Bencillik bu diyorsun. İnsanın sorumlulukları var. Yanlış. İbn Sina şunu öğretiyor. Sen kendine iyi bakmazsan başkalarına da iyi bakamazsın. Kendi ruhun hasta olduğunda sevdiklerine de hastalık bulaştırırsın. Evde moralsiz oluyorsun, iş yerinde isteksiz oluyorsun, ilişkilerinde mesafeli oluyorsun. Çünkü içinde vermek hiçbir şey yok. Boş bir bardaktan nasıl su dökersin? Şimdi düşün, en son ne zaman gerçekten mutluyken eve geldin? En son ne zaman bugün güzel bir gündü dedin? En son ne zaman heyecanla birileriyle bir şey paylaştın?
Eğer bu soruların cevapları hatırlamıyorum ise problem sadece senin değil, problem sen olmayan hayatın. Sen olmayan hayat yaşadığında sevdiklerin de sen olmayan versiyonunla yaşamak zorunda kalıyor. Bu adil mi onlara? İbn Sina der ki, en büyük hediye gerçek kendini vermektir. Sahte kendini vermek hem seni hem karşındakini aldatmaktır. Çocuklarına hangi versiyonunu veriyorsun? Eşine hangi versiyonunu veriyorsun? Arkadaşlarına hangi versiyonunu veriyorsun? Yorgun, bitkin, isteksiz versiyonunu mu? Yoksa enerji dolu, heyecanlı, amaçlı versiyonunu mu? İkinci versiyonun kayboldu mu yoksa saklandı mı? Bakıyorsun etrafına, herkes normal görünmeye çalışıyor. Kimse gerçek hislerini söylemiyor, kimse gerçek rüyalarını paylaşmıyor, kimse gerçek korkularını itiraf etmiyor. Herkes iyi, sen nasılsın diyor. Sen de aynısını yapıyorsun. İyiyim diyorsun ama değilsin. Hallediyorum diyorsun ama halletmiyorsun. Problem yok diyorsun ama problem var. Bu yalanlar ruhunu yoruyor. Çünkü sürekli maske takmak çok ağır geliyor zamanla. İbn Sina'ya göre maskesiz yaşamak cesaret ister ama maskeyle yaşamak daha çok güç ister. Çünkü sürekli rol yapmak zorunda kalıyorsun. Sen hangi gücü harcamayı tercih ediyorsun? Cesaret gücünü mü yoksa rol yapma gücünü mü? Yarın birileriyle konuşurken sadece bir kez gerçek cevap vermeyi dene. Nasılsın sorusuna gerçekten nasıl olduğunu söyle.
Belki de seni en çok yoran şey, görmezden gelinmekti. Gerçek sen hiç görülmedi. Gerçek hislerin hiç duyulmadı. Gerçek rüyaların hiç ciddiye alınmadı. Sen hep başka bir şey olman için uğraştın. Ama o başka şey de asla yeterli olmadı. İbn Sina'nın keşfettiği acı gerçek şu: İnsan en çok kendini inkar ettiğinde yorulur. Kaç yaşındaydın ilk defa ben farklıyım dediğinde kimse dinlemedi. Kaç yaşındaydın bu benim istediğim değil dediğinde büyüyünce anlarsın dediler. Kaç yaşındaydın rüyanı paylaştığında gülümseyip başka konuya geçtiler. O gün bir şey kırıldı içinde ve sen o kırılan şeyi onarmaya çalışmak yerine görmezden geldin. Çünkü acıtıyordu. Ama İbn Sina der ki, görmezden gelinen acı kaybolmaz. Sadece derinlere iner ve ruhunu hasta eder. Sen şu anda hangi acını görmezden geliyorsun? Sevmediğin işte olma acısını mı? Anlaşılmama acısını mı? Değersiz hissetme acısını mı? Yalnızlık acısını mı? Hayal kırıklığı acısını mı? Geçti artık diyorsun. Eskiden kaldı. Hayır, geçmedi. Çünkü her sabah aynı yorgunlukla uyanıyorsun. Her gece aynı boşlukla yatıyorsun. Her gün aynı ben ne yapıyorum burada sorusunu soruyorsun. Geçmiş acılar iyileşmediğinde bugünkü acıya dönüşür.
İbn Sina'nın tedavi yöntemi şuydu. Önce kabul et, sonra anlayacaksın. Sen kabul etmedin hiçbir zaman. Hep dirençtin. Ben iyiyim, ben güçlüyüm, ben hallediyorum. Ama halletmedin, sadece bastırdın. Şimdi o bastırdığın şeyler yorgunluk olarak geri dönüyor. Bir çocuk düşün. O çocuğa yıllarca sen yetmiyorsun, sen doğru değilsin, sen yanlışsın deseler, o çocuk ne hisseder? İşte sen o çocuksun ve hala o sözleri kendine söylüyorsun. Ben yetmiyorum, ben doğru değilim, ben yanlışım. Bu cümleleri kaç kez tekrarladın bugüne kadar? Kaç kez kendini suçladın? Kaç kez keşke farklı olsaydım dedin? İbn Sina'ya göre en büyük şifa kendini olduğun gibi kabul etmektir. Değiştirmek için değil, sevmek için. Sen kendini seviyor musun? Gerçek kendini? Aynaya baktığında sadece bedenini görmüyorsun, ruhunu da görüyorsun. O ruha ne diyorsun? Güzelsin mi? Yoksa yetmiyor musun? O ruh yıllardır seni taşıyor. O ruh yıllardır seni ayakta tutuyor. O ruh yıllardır seni sevmeye çalışıyor. Sen ona karşılık veriyor musun? Bu gece kendin için bir şey yap. Kendine teşekkür et. Kendini affet. Kendini sev. Çünkü seni en çok yoran şey kendine karşı olan savaşın. İç savaşı bitir. Barış yap kendinle. Gerçek dinlenme ancak o zaman gelir. Bu kadar yıl sonunda kendine özür dilerim demeyi dene. Sen mutlu olmaya çalışıyorsun ama olmuyorsun. Alışveriş yapıyorsun, yeni şeyler alıyorsun. İlk gün güzel hissediyorsun, sonra eski boşluk geri geliyor. Tatile gidiyorsun, birkaç gün rahatlıyorsun, sonra aynı yorgunluk tekrar başlıyor. Yeni insanlarla tanışıyorsun, bir süre eğleniyorsun, sonra gene o tanıdık yalnızlık. İbn Sina şunu söylerdi: sahte mutluluk gerçek mutsuzluğu artırır. Sen şu ana kadar hangi sahte mutlulukları deneydin? Para biriktirdin, zengin olunca mutlu olurum dedin. Sonra gördün ki zengin olanlar da mutsuz. Evlendin, eşim olunca mutlu olurum dedin. Sonra gördün ki evliler de mutsuz. Çocuk sahibi oldun, çocuğum olunca mutlu olurum dedin. Sonra gördün ki anne babalar da mutsuz. Hep dışarıya baktın, hep bir şey eksik sandın, hep şu olunca, bu olunca dedin ama hiçbir şey olmadı. Çünkü problem sahip olmadıklarında değil, problem sen olmadığında. İbn Sina'ya göre gerçek mutluluk sahip olmaktan değil, olmaktan gelir. Sen kim olduğunu bildiğinde neye sahip olduğun önemli olmaz. Ama sen kim olduğunu unuttun. Çünkü herkesten kopmadan, her şeyden uzaklaşmadan, hiçbir gürültüyü kesmeden kendini dinlemedin. Son bir ay içinde kaç saat kendin için ayırdın? Gerçek kendin için. Kimseyi memnun etmek zorunda olmadığın, hiçbir rolü oynamak zorunda olmadığın, sadece sen olabildiğin kaç saat? Muhtemelen hiç. Çünkü yalnız kalmaya korkuyorsun. Çünkü sessizlikte kaldığında o ses geliyor. Ben ne yapıyorum burada? Bu benim hayatım mı gerçekten?
O sesten kaçmak için sürekli meşgul oluyorsun. Telefonu elinden bırakmıyorsun, müzik dinliyorsun, dizi izliyorsun, insanlarla konuşuyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsan bile aklını meşgul edecek bir şey buluyorsun. Ama İbn Sina der ki, kendinden kaçan insan hiçbir yerde huzur bulamaz. Sen nereye kaçıyorsun şu anda? Sosyal medyaya mı, iş yoğunluğuna mı, ilişkilere mi, eğlenceye mi, alışverişe mi? Kaçtığın yer neresi olursa olsun sen yine oradasın. Çünkü sen kendinden kaçamazsın, kendini her yere götürüyorsun. O zaman çözüm ne? Kaçmayı bırakmak, kendini dinlemeye başlamak, o korktuğun sessizliğe girmek. Belki orada korkunç şeyler bulamazsın, belki orada en güzel şeyleri bulacaksın ama denemeye kadar bilemezsin. İbn Sina'nın en önemli öğretisi şu: kendini tanımak, kendini iyileştirmenin ilk adımıdır. Sen kendini tanıyor musun? Gerçekten. Neyi seviyorsun, neye değer veriyorsun, neye inanıyorsun, hangi rüyaların var, hangi korkuların var, hangi özlemlerin var? Bu soruları başkalarının ne düşüneceğini hesaplamadan cevaplayabilir misin? Bu hafta bir gün kendin için ayır, telefonunu kapat, hiç kimseyle konuşma, hiçbir şey yapma, sadece otur ve dinle. Kendini dinle, ilk defa.
Sen Allah'a uzaksın, bu yüzden kendine de uzaksın. Her yorgun anında, her boş hissettiğin dakikada, her ben ne yapıyorum burada diye sorduğun anda, aslında ruhun Allah'ı arıyor ama sen bunu bilmiyorsun. Çünkü Allah'ı başka yerlerde arıyorsun. İbn Sina şunu keşfetmişti. İnsan Allah'tan koptuğunda her şeyden kopar. Sen kendinden koptuğun için Allah'tan da kopmuşsun. Allah'tan koptuğun için kendinden de kopmuşsun. Bu bir döngü ve bu döngüyü sadece Allah'a dönüş kırabilir. Ama dönüş derken kastettiğim şey sadece namaz kılmak değil. Kastettiğim şey her anında Allah'ı hissetmek, her nefesinde Allah'ı hatırlamak, her kararında Allah'ı danışmak. Sen şu anda Allah'la nasıl bir ilişki yaşıyorsun? Sadece sıkışınca mı hatırlıyorsun? Sadece ihtiyacın olunca mı çağırıyorsun? Sadece korktuğun kadar mı yaklaşıyorsun? Bu gerçek bağ değil, bu çıkar ilişkisi. İbn Sina'ya göre Allah'la gerçek bağ kuran insanda yorgunluk değil, huzur olur. Çünkü o insan yalnız olmadığını bilir. O insan sevildiği olmadığını bilir. O insan kaybolmadığını bilir. Sen yalnız hissediyor musun şu anda? Sen sevilmiyor mu hissediyorsun? Sen kayıp mı hissediyorsun? Eğer evetse Allah'la bağın kopmuş demektir. Ama kopmanın sebebi Allah değil, kopmanın sebebi sen. Çünkü Allah hiç kopmuyor, sen koptun. Peki nasıl koptun? Allah'ı sadece camide aradın, evinde aramadın. Allah'ı sadece namazda hatırladın, işte hatırlamadın. Allah'ı sadece kutsal günlerde düşündün, sıradan günlerde düşünmedin.
Oysa İbn Sina'nın öğrettiği şu: Allah her yerdedir. Sen onu her yerde bulabilirsin ama önce onu her yerde araman gerekir. Sabah uyandığında ilk düşüncen Allah'a şükür mü yoksa ah yine iş günü mü? Yemek yerken Allah'ın nimetlerini düşünüyor musun yoksa telefonuna bakıyor musun? Zorluklarla karşılaştığında Allah'ın hikmetini arıyor musun yoksa sadece şikayet mi ediyorsun? Güzellikleri gördüğünde Allah'ın sanatını hatırlıyor musun yoksa geçip gidiyor musun? Allah'la bağ böyle kurulur. Büyük anlarda değil, küçük anlarda. Özel zamanlarda değil, her zamanda. Sen bu bağı kurmaya hazır mısın? Çünkü bu bağ kurulduğunda yorgunluğun sebat olur, yalnızlığın güven olur, korkun huzur olur. Çünkü sen artık tek başına olmadığını bileceksin. İbn Sina der ki, Allah'ı bulan insan kendini de bulur. Kendini bulan insan doğru hayatını da bulur. Sen şu anda hangi arayış içindesin? Allah'ı mı arıyorsun yoksa Allahsız çözümler mi arıyorsun? Bu gece yatmadan önce telefonunu kapat, ışıkları söndür, sadece Allah'la konuş. Ona yorgunluğundan bahset, ona kaybolmuşluğundan bahset, ona yardım iste. Ama sadece dileklerini söyleme, dinle de. Allah seninle konuşmak istiyor. Sen dinlemeyi deniyor musun?
Şimdi biliyorsun, şimdi görüyorsun, şimdi hissediyorsun. Sen yorgun değilsin, yanlış hayatı yaşıyorsun. Sen hasta değilsin, ruhun doğru yerde değil. Sen mutsuz değilsin, gerçek kendini yaşamıyorsun. Peki şimdi ne olacak? Bilmek yeterli mi? Görmek yeterli mi? Hissetmek yeterli mi? İbn Sina der ki, bilgi eylem olmadığında sadece acı verir. Çünkü insan doğruyu bilir ama yaşayamaz. Sen şu anda bu acıyı yaşıyor musun? Biliyorum ama değiştiremiyorum acısını. Bu normal çünkü değişim korkutur. Değişim, bilinen sahte güvenlikten bilinmeyen gerçek özgürlüğe geçiştir. Ve bu geçiş kolay değil. Ama İbn Sina'nın söylediği şu, en zor değişim, değişimin ilk adımıdır, sonrası kolay gelir. Peki ilk adım ne? İlk adım, hayır demeyi öğrenmek. Seni sen olmayan şeylere hayır demek. Seni yorduran, yıpratan, yok eden şeylere hayır demek. Ama sen hayır demeyi bilmiyor. Çünkü hayır demek insanları üzmek demek. Hayır demek kötü görünmek demek. Hayır demek yanlış kalmak demek. Yanlış. Hayır demek kendin olmak demek. Hayır demek sınırlarını korumak demek. Hayır demek değerlerine sahip çıkmak demek. Sen şu anda neye hayır demen gerekiyor?
O işe mi? O ilişkiye mi? O davranış şekline mi? O yaşam tarzına mı? O düşünce biçimine mi? Listeni yap. Neye hayır demen gerekiyorsa yaz. Korkma, kimse görmeyecek. Bu sadece senin için. İkinci adım, evet demeyi öğrenmek. Seni sen yapan şeylere evet demek. Seni heyecanlandıran, canlandıran, büyüten şeylere evet demek. Sen şu anda neye evet demen gerekiyor? O hobi mi? O rüyaya mı? O ilişkiye mi? O maceraya mı? O değişikliğe mi? Bu listeni de yap. Neye evet demen gerekiyorsa yaz. Yine kimse görmeyecek. Bu da sadece senin için. Üçüncü adım, küçük adımlar atmak. Her şeyi birden değiştirmeye çalışma. Çünkü bu seni korkutur ve geri döndürür. Bu hafta sadece bir küçük değişiklik yap. Sadece bir. Mesela, sevmediğin bir işi reddet. Sevdiğin bir şeyi için zaman ayır. Gerçek hislerini biriyle paylaş. Yeni bir şey dene. Kendine nazik davran. Küçük görünüyor ama büyük etkisi var. Çünkü her küçük değişim büyük değişimin temeli oluyor. İbn Sina'ya göre değişim ani değil, adımlıdır. Her adım seni gerçek hayatına yaklaştırır. Sen hangi adımı atmaya hazırsın? Dördüncü adım, sabırlı olmak. Değişim zaman alır. Bazen ileri gideceksin, bazen geri geleceksin. Bu normal. Önemli olan devam etmek. Beşinci adım, Allah'tan yardım istemek. Çünkü gerçek değişim Allah'ın izniyle olur. Sen bu adımları atmaya hazır mısın? Yoksa hala eskisinde kalmayı mı tercih ediyorsun? Kararı sadece sen verebilirsin. Kimse senin yerine değişemez. Ama bil ki sen değişmeye karar verdiğin an Allah da seninle birlikte değişir. Yarın sabah ilk küçük adımını at. Hangi adım olursa olsun at. Aynı eve dönersin ama aynı kişi değilsin artık. Aynı işe gidersin ama aynı hislerle değil. Aynı insanlarla konuşursun ama aynı sesle değil. Aynı hayatın içindesin ama aynı ruhla değil. Bu tuhaf bir his. Çevren aynı ama sen farklısın. İnsanlar aynı şeyleri söylüyor ama sen farklı duyuyorsun. Durumlar aynı ama sen farklı tepki veriyorsun. İbn Sina'nın dediği buydu. Gerçek değişim dışarıdan görünmez, içeriden hissedilir. Sen bu farkı hissediyor musun şu anda? Belki henüz büyük şeyler değiştirmedin. Belki hala aynı işte çalışıyorsun. Belki hala aynı evde yaşıyorsun. Belki hala aynı insanlarla vakit geçiriyorsun. Ama bir şey farklı, sen farklısın. Artık her şeyi sorgulamadan kabul etmiyorsun. Artık her isteğe evet demiyorsun. Artık herkesin beklentisini karşılamaya çalışmıyorsun.
Artık kendini ikinci plana atmıyorsun. Bu değişim başkalarını rahatsız edebilir. Çünkü sen eskiden tahmin edilebilirdin. Şimdi tahmin edilemiyorsun. Eskiden kontrol edilebilirdin, şimdi kontrol edilemiyorsun. Eskiden susuyordun, şimdi konuşuyorsun. Sen değiştin diyecekler, sanki bu kötü bir şeymiş gibi. Evet, değişim diyeceksin ve çok da iyi oldu. Çünkü değişmek yaşamak demek, değişmemek ölmek demek. Sen yaşamayı seçtin. Ama bu seçimin bir bedeli var. Bazı insanlar seni anlamayabilir. Bazı insanlar senden uzaklaşabilir. Bazı durumlar seni zorlayabilir. Bu normal. İbn Sina der ki, gerçek kendini yaşamaya başladığında sahte kendini seven insanlar rahatsız olur. Sen bu rahatsızlığa hazır mısın? Çünkü gerçek olmak kolay değil. Gerçek olmak cesaret ister. Gerçek olmak güçlü olmayı gerektirir. Ama İbn Sina'ya göre gerçek olmak aynı zamanda özgür olmak demek ve özgürlük her zorluğa değer. Sen şu anda hangi özgürlükleri yaşıyorsun? Artık sevmediğin şeyleri yapmak zorunda olmadığının özgürlüğü mü? Artık sahte olmak zorunda olmadığının özgürlüğü mü? Artık herkesin onayını aramak zorunda olmadığının özgürlüğü mü? Bu özgürlükler küçük görünebilir ama büyük etkisi var. Çünkü her özgürlük seni gerçek hayatına yaklaştırır. Ve sen artık gerçek hayatının tadını almaya başladın. Bu tat güzel, bu tat keyifli, bu tat bağımlılık yapıyor. Artık geri dönmek istemiyorsun. Artık eski haline dönmek istemiyorsun. Artık o yorgun, bitkin, isteksiz kişi olmak istemiyorsun. Çünkü şimdi farklı bir şeyin tadını aldın, gerçek olmanın tadını aldın. Ve bu tat seni daha da büyük değişikliklere hazırlıyor. Sen bu büyük değişikliklere hazır mısın, yoksa burada durmayı mı tercih ediyorsun? İbn Sina der ki, gerçek yol asla durmayan yoldur. Çünkü insan sürekli büyümek için yaratılmıştır. Sen büyümeye devam etmeye hazır mısın? Şu anda nerede duruyorsun ve bir sonraki adımın ne olacak? Bu soruların cevapları sadece senin kalbinde var. Bu hikaye bitmedi. Ama ben değişmeye başladım. İbn Sina bin yıl önce söylemişti. İnsanın gerçek hikayesi kendini bulmaya başladığı gün başlar. Sen hangi gün başladın? Belki bu videoları izlediğin gün. Belki kendini ilk sorguladığın gün. Belki ben yorgun değil, yanlış hayat yaşıyorum dediğin gün. Belki Allah'a gerçek anlamda döndüğün gün. Hangi gün olursa olsun, o gün senin yeni doğumun oldu. Çünkü gerçek kendini tanımaya başladın. Şimdi karşında uzun bir yol var. Bu yol kolay değil ama güzel. Bu yol zor değil ama cesaret istiyor. Bu yol yalnız değil çünkü Allah seninle. Bu yolda nelerle karşılaşacaksın? Bazen eski alışkanlıkların geri gelecek. Bırak, eskisi gibi yaşa, daha kolaydı diyecekler. Sen direneceksin çünkü artık kolayın bedeli olduğunu biliyorsun. Bazen çevrendeki insanlar anlayacak. Bu değişim sende iyi geldi diyecekler. Sen mutlu olacaksın çünkü anlaşılmak güzel.
Bazen yalnız hissedeceksin. Ben mi yanlışım acaba diye düşüneceksin. O anlarda İbn Sina'yı hatırla. Doğru yolda yürüyen insan bazen yalnız kalır ama asla kaybolmaz. Bazen büyük kararlar almak zorunda kalacaksın. Bu işi bırakayım mı? Bu ilişkiyi bitireyim mi? Bu şehirden taşınayım mı? Sen kalbini dinleyeceksin. Çünkü kalbin aklından daha doğru bilir. Bazen korku gelecek. Ya başaramazsam, ya yanlış yapıyorsam, ya pişman olursam. Sen yine de devam edeceksin. Çünkü pişmanlığın en büyüğü denememek. Ve bazen, bazen çok güzel anlar yaşayacaksın. Ah işte bu diyeceğin anlar. İşte gerçek ben buyum diyeceğin anlar. O anlar tüm zorluklara değecek. Çünkü sen artık gerçek hayatının tadını aldın ve bu tat her şeye değer. Bu yolda yalnız değilsin. Senin gibi uyanan, senin gibi sorgulayan, senin gibi değişen binlerce insan var. Belki onları göremiyorsun ama onlar var. Ve bu kanalda biz de varız. Senin yanında, senin desteğinde. Çünkü bu yol birlikte yürünmesi gereken yol. Eğer hala buradaysan yorumlara "Buradayım ve hissediyorum" yaz. Çünkü biz buradayız. Bu hikaye burada bitmiyor. Bu hikaye senin yaşamınla devam ediyor. Sen bu hikayenin kahramanısın ve kahraman hiç durmaz. İbn Sina'nın son sözü şu: İnsan değişmeyi bıraktığı gün ölmeye başlar. Sen yaşamaya devam et, sen değişmeye devam et, sen büyümeye devam et. Bu yol sana iyi geliyorsa bir dahaki videoda da birlikte olalım. Tek başına yürüme, çünkü gerçek yol birlikte yürünen yol ve sen artık gerçek yoldasın. Allah seninle, biz de seninle. Devam et, devam et.